Görüyor musunuz? Gerçekten misafir yaratığı abi hala bakıyor. Arkadaşlar benim şu an drone'umu, kameramı, her şeyimi alıp aşağı gitmem lazım. Çünkü drone'la aşağıda ne yakaladığıma inanamayacaksınız. Öylesine drone uçuruyorken evimin etrafında aşağıda öyle birini gördüm ki gerçekten çok şaşıracaksınız. Biliyorsunuz geçenki videoda misafirin iksirini içmiştim. Yani Guest karakterinin, hatırlıyorsunuzdur. Ve bugün de drone'la evin etrafını incelerken Guest yani misafir yaratığını gördüm. Siz de zaten birazdan drone görüntülerini izlediğinizde göreceksiniz. Abi aşağı gideceğim ve misafirin yanına gideceğim. Bakalım oradaysa onu göreceğim. Siz şimdi drone görüntülerini izleyeceksiniz. Ama videoya geçmeden önce alt taraftan bir like atmayı unutmuyorsunuz. OSFC ailesi bu videoya çok güzel like patlaması bekliyorum sizlerden ve kanalıma yeni da mutlaka abone oluyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde 1 milyonluk OSFC ailesi olmamız için abone olduktan sonra da bildirim işaretini açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Videonun sonunda da bir sürü güzel yorumlar ekrana çıkacak. Hemen güzel yorum atmayı unutmuyorsunuz. Her neyse şimdi siz drone görüntülerini izlemeye geçin. Evet, şurada drone'u görüyorsunuz siz de arkadaşlar. Bugün hava da böyle gayet güzel. Evet, evimin yakında bir okul var arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz şu an okulun teneffüs zili çalıyor. Evet, harika. <laughs> Neyse bugün hava çok iyi arkadaşlar. Ben de böyle bir drone uçuracağım. Drone'la böyle etrafı falan gezeceğiz arkadaşlar. Burada da drone'un kamerasını görüyorsunuz. Ne kadar gözüktü bilmiyorum ama şimdi drone'u yavaştan uçuralım. Drone'u kaldırıyorum arkadaşlar. Şu an siz de arkamdan görüyorsunuz. Şöyle yukarıya doğru, şöyle yukarıya doğru çıkalım. Evet, hava gerçekten bugün güzel arkadaşlar. Drone'la böyle enteresan, ilginç, gizemli şeyler yakalayabilir miyiz bugün bilmiyorum. Şu karşıdaki daha çok iyi durmuyor abi. Bak tam şu tarafta arkadaşlar. Böyle sis de olmadığı için çok hoş bir görüntü var abi. Bu arada drone rüzgar uyarısı veriyor. Bugün biraz rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar olduğu için drone'u uçurmak biraz daha zor olabiliyor. Şöyle ileriye doğru gidelim ya. Ağaçlardan biraz uzaklaşsak belki rüzgardan yırtabiliriz diyeceğim ama o da pek mümkün değil gibi. Abi bak öyle bir rüzgar oldu ki az önce drone'un kamerasında hareketlilik oldu. Gördünüz mü? Bu arada bakın şu ilerisi de arkadaşlar geçenlerde biliyorsunuz Squid Game bebeğini, devasa o Squid Game bebeğini ve Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy'yi yakaladığımız yer arkadaşlar. O açıklık alanda orası zaten izleyenler biliyordur. Bugün gerçekten bilmiyorum enteresan şeyler görür müyüz? Şu an böyle hava güzel diye bir başlatmak istedim kaydı. Drone ne tarafa doğru bakıyor abi şu an? Rüzgar olduğu için böyle tam istediğim yönlere doğru da gidemiyorum arkadaşlar bu arada.
Böyle çok rüzgarlı havalarda drone uçurmamak gerekiyor. Aslında burada çok yok ama herhalde havada var abi. Şu an drone'u biraz daha kendime doğru yaklaştırdım. Beni görebilir misiniz? Bakayım şöyle. Şu tarafta olmam lazım. Aynen. Beni görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de buradayım. Bunu bazı drone videolarımda yapıyorum. Burada da yapayım. Şöyle benim evin oraya doğru inelim mi abi? Bak hem size balkonumu gösteririm. Bak şöyle bir inelim. Şöyle in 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 abi. Şu an biraz böyle evlerin oraya doğru ineceğim. Normalde bu yasak bir şey olabiliyor arkadaşlar. Bu yasak bir şey. Çünkü insanlar hani şikayet edebiliyor. Beni dikizliyor olabilir falan filan diye. Tabii biz kimseyi dikizlemiyoruz arkadaşlar. Biz normal drone uçuruyoruz. Böyle etrafı inceliyoruz falan. Biraz daha ineceğim. Bu arada drone'un bağlantısı yavaştan gitmeye başladı abi. Bir şey diyeyim mi? Daha fazla şey yapmasak iyi olacak ya. Ben drone'u yukarı çıkarayım ya. Oh! Bir şey mi vardı orada? Bak tam şurada bir şey vardı sanki lan. Ben mi yanlış gördüm? Bir dakika abi, sinyal azaldı diyor. Bakmam lazım abi, burası benim balkonum. Benim evimin balkonu. Abi bir şey vardı sanki bak. Tam burası da benim balkonun hani bahçeye doğru çıkan kapı arkadaşlar. Sanki orada biri vardı, bir şey vardı. Ben mi yanlış gördüm? Abi umarım yanlış görmüşümdür, bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika, şöyle düz yapacağım kamerayı. Evin ön tarafına bakacağım arkadaşlar. Evin ön tarafına bakacağım. Çünkü eğer biri girdiyse hani evin ön kapısından girmiştir normal olarak. Abi şu an burada kablolar falan olduğu için biraz dikkatli olmam lazım. Umarım kablolara vesaire çarpmam abi. Bir de böyle evlere de çok döndürmeyelim de sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Başımız yanmasın. Şöyle. Abi bakın. Bak tam şu duvarın orada gördük arkadaşlar. Orada biri vardı. Tam duvarın orada biri vardı. Ama bilmiyorum, bir dakika, tam şu kapının oraya bakıyorum. Kapı kapalı. Şu an binanın kapısı kapalı arkadaşlar. Ama arka tarafta biri vardı abi. Abi anlayamadım ben. Abi resmen evimin orada biri vardı ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Şöyle karşıya falan bakalım. Karşıdaki mezarlığa falan bakalım. Mezarlıkta bir şeyler var mı? Şu anlık bir şey gözükmüyor mezarlığın orada da. Bu arada mezarlıkla ilgili bir video sözüm vardı arkadaşlar. Hatırlayanlar vardır aranızda. Söylemeyeceğim şimdi ne olduğunu. Yakında onun videosu gelecek arkadaşlar. Ben sözümü tutarım. Okan Sarıoğlu OSFC ailesi için sözünü tutacak arkadaşlar. Sözünü tutar. Hiç merak etmeyin. Okulda da çocuklar falan var. Yani burada tehlikeli bir şey varsa çocuklardan dolayı biraz dikkat etmemiz gerekiyor abi. Çünkü onlara da zarar verebilir eğer bir şey varsa. Şöyle tekrar oraya doğru gideceğim abi ben.
Şu karşıda bir bina var. Oranın içine falan da mı baksak, ne yapsak bilmiyorum ama şöyle biraz aşağı inelim. Şu duvarın oraya doğru bir gidelim. Oo! Bak misafir. Misafir lan o. Misafir değil mi? Abi Momo muydu yoksa? Gözleri pörtlek biri vardı orada. Bir dakika git git. Abi sinyal azalıyor orada. Niye azaldığını ben de bilmiyorum ama yine de bakacağım. Abi görüyor musunuz? Gerçekten misafir yaratığı abi hala bakıyor. Hala bakıyor, bir dakika. Lan ya abi kontrolü kaybediyorum. Abi sinyal zayıf diye kontrolü kaybediyorum. Drone'u tekrar buraya çıkarıyorum abi. Sinyal zayıf diye kontrolü kaybediyorum. Abi bak şöyle tam aşağısıydı bak. Tam şu alt taraf arkadaşlar. Tam benim balkonumun olduğu yer. Bak herhalde içeri doğru girdi şu anda, bir şey göremiyorum. Oraya indiğimde de sinyal zayıflıyor arkadaşlar. Bunun misafir yaratığı yüzünden mi oluyor acaba? Bilmiyorum. Bir de tepeden şöyle bakmayı deneyelim mi? Şöyle biraz daha aşağı. Bir şey gözükmüyor gibi. Yok. Bir şey göremiyorum abi. Ama orada misafir yaratığı vardı. Gördünüz abi, gözleri pörtlek bir şeydi. Yani %100 emin değilim ama misafir yaratığı olabilir. Zaten son zamanlarda bir onunla uğraşıyoruz yani abi. Bir de Huggy Wuggy falan. Ama Huggy Wuggy, Squid Game bebeği falan buralarda değildir diye düşünüyorum. En son onları drone ileriki arazide yakalamıştık. Bakın şurada. Şöyle tekrar orayı doğru göstereyim. Bakın şu ilerisi arkadaşlar. Burada indireceğim abi. Çocuklar da okulun bahçesine çıkmış. Ben drone'u artık burada indireceğim arkadaşlar. Ve aşağıya hızlıca gidip bakacağım. Gerçekten misafir yaratığı mı orada? Yoksa biz mi yanıldık? Yoksa başka biri mi var? Gerçekten merak ediyorum. Ben de gidip bakacağım arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Drone'u indirdim arkadaşlar. Hatta drone'u alayım. Hemen aşağı inelim. Evet, şu anda drone'u aldım arkadaşlar. Beni görüyor musunuz? Drone'un kamerası böyle biraz oynar başlı olduğu için, bak siz de fark edeceksiniz. Oynar başlı olduğu için tam böyle kendimi gösteremiyorum. Beni engel olarak mı görüyor acaba? <laughs> Ne olarak görüyor bilmiyorum ama abi az daha unutuyordum. Hemen aşağı gitmemiz lazım. Hemen aşağı gitmemiz lazım. Hadi. Abi merdivenden iniyorum. Oh! Abi ne oluyor? Oh! Kapı kapanmış. Arkadaşlar demek ki bu kapı açıkmış. Bam diye kapandı, duydunuz mu? Oh! Burası açık. Bir dakika, kaçtı mı lan? Bir dakika, oradan gelip buraya mı kaçtı? Bir dakika. Abi. Etrafta bir şey gözükmüyor. Şöyle bakıyorum. Abi gerçekten aklım çıktı bir anda. Şu gördüğünüz kapı arkadaşlar. Bakın drone misafiri gördüğümüz kapının orası arkadaşlar. O kapı tam olarak orası ve şu anda pat diye kapandı, görüyorsunuz. Dışarıya bakıyorum ama herhangi birini göremiyorum. Abi kaçtı mı, ne oldu anlamadım. Belki buradan kaçmıştır abi, bir dakika. Çünkü orası açık, burası kapandı. Belki buradan kaçmıştır.
Yok. Şu anlık. Oo! Bu ne lan? Burada bir tane tahta var ve çiviler var. Ananı satayım. Abi bunu misafir mi yaptı? Tuzak olsun diye koymuş olabilir mi arkadaşlar? Çiviler var bak, görüyor musunuz? Bu burada daha önce yoktu arkadaşlar hatırladığım kadarıyla. Galiba misafir bana tuzak kurdu arkadaşlar bu şekilde. Şey yok gibi arkadaşlar. Şu anlık bir şey yok. Şuralara falan gitmiş olabilirim bilmiyorum ama bakmayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum bu taraftan mı gitti ama muhtemelen bu taraftan kaçmıştır. Çünkü dediğim gibi video kaydını başlattığımda gördünüz, bu kapı çok sert bir şekilde vurup kapanmıştı arkadaşlar. Oh, misafiri drone yakaladık. Sonra aşağı indim ama burada göremedim arkadaşlar. Son anda kaçtı muhtemelen. Abi eve girmemiştir değil mi? Bir dakika bak, kapı açık. Az önce eşyaları bıraktım. Abi umarım eve girmemiştir bu arada. Bir dakika. Eve girmiş olabilir mi? Bir dakika. Abi hızlıca sesimi çıkarmadan sessizce eve biraz bakıyorum. Umarım misafir evde değildir arkadaşlar. Yatak odası. Tamam. Burada da yok arkadaşlar. Misafir büyük ihtimalle çoktan. O zaman ben burada artık videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Misafirle ilgili yine video gelsin mi yorumlara bekliyorum OSFC ailesi. Videomun sonuna gelmek yaşayan mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sana daha fazla yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz OSFC ailesi. Sizleri çok seviyorum. Bunu da unutmayın.